Merhaba arkadaşlar. Kulesiz İsveç tankı Soğuk Savaş döneminin en sıra dışı tanklarından biriydi. Ve bir dönem birçok tartışmaya neden oldu. Bazıları için bu askeri teknik zekada zirveydi. Ama çoğunluk içinse özellikle İsveç dışında başka bir ülkenin bu tankı benimsemediğini göz önüne alırsak çok tuhaf ve işe yaramaz bir tasarımdı. Aslında kulesiz bir zırhlı savaş aracı fikri yenilikçi değildi. İkinci Dünya Savaşı sırasında pusu kurmak, ilerleyen piyade ve tanklar için ateş desteği ve saldıran kuvvetler için yan koruma sağlamak amacıyla tasarlanmış, çok sayıda kendinden tahrikli saldırı silahı geliştirildi. Ana görevleri zırhlı bir saldırı oluşturmak ve düşman atış noktalarını bastırmak olan tanklarla karşılaştırıldığında, kendinden tahrikli silahlar daha az korumalı olsalar da daha güçlü silahlardı. İsveç ise yeni inovatif muharebe aracını zırhlı kuvvetlere dahil ederek sadece savunma amaçlı değil, taarruz amaçlı da kullanmayı planladı. Bu nedenle bu tank kulesiz bir tank olarak dizayn edildi. 1950'lerin başlarında Sovyet tankı Stalin 3, kalın zırhı ve güçlü topuyla Batı ülkeleri için ciddi bir problemdi. O yıllarda İsveç henüz kendi savaş araçlarını yapmaya hazır değildi. Ve tank kuvvetlerinin temeli ağır Alman tanklarına karşı koyabilecek, İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda geliştirilen İngiliz tanklarıydı. Ancak bu araçlar daha fazla manevra kabiliyetine, zırh korumasına ve ateş gücüne sahip bir tanka ihtiyaç duyan İsveç ordusunu tam olarak tatmin etmedi. 1951'de İngiliz tanklarını değiştirmek için İsveçli şirket salınımlı bir taret ve otomatik mermi doldurucuya sahip bir tankla gelecek vadeden yeni bir ağır tank geliştirmeye ve üretmeye başladı. Ancak karmaşık tasarım aracı çok pahalı ve yüksek maliyetli yaptı. Bu da üretimin karlılığını sorgulattı ve düşmanın dikkatini çekme olasılığını artırdı. Bu sebeplerden dolayı projeden vazgeçmeye karar verildi. İsveçli mühendisler 2. Dünya ve Kore Savaşlarındaki tank dalaşlarının sonuçlarını analiz ettikten sonra bu savaşlarda kaybeden tankların yarısından fazlasının kulelerinden vurulduğu sonucuna vardı. Tankın yüksekliğini artırmanın görünürlüğünü artırdığı açıktı. Tankları mümkün olduğunca kısa yapmak, daha iyi zırh koruması ve araç bekası sağlamak için yeni İsveç tanklarının kulesiz olmasına karar verildi. 1958'de İsveç iki prototipin yapımını onayladı ve 2 yıl sonra yeni kulesiz tankın seri üretimi öncesi 10 adet kopyası daha yapıldı.
Tankın seri üretimi ancak 1967'de başladı. Tank mürettebatı 3 kişiden oluşmaktaydı. Komutan, sürücü topçu ve arka sürücü telsiz operatörü. Tankın uzunluğu 8.99 metre, genişliği 3.63 metre, yüksekliği ise 2.14 metre olmakla beraber savaş ağırlığı 39.7 ton, maksimum hızı saatte 50 kilometre ve menzili ise 390 kilometredir. Orijinal A versiyonu dünyada ilk kez aynı anda iki farklı motorla donatıldı. 240 beygir gücündeki çok yakıtlı K60 ve 330 beygir gücündeki Boeing GT502 gaz türbini. Ayrıca tankın tasarımı her iki motorun da gücünü aynı anda ve ayrı ayrı kullanmayı mümkün kılıyordu. Ancak Boeing gaz türbininin gücü yeterli değildi ve kısa süre sonra 490 beygir gücündeki gaz türbinine sahip B versiyonunun üretimine geçildi. Tankın bu versiyonu standart silahlara ek olarak gece görüş cihazları ve bir lazer telemetre ile donatıldı. Ateş edeceği konumu temizleyip düzleştirebilmesi için tank istendiğinde bir dozer bıçağıyla da donatılabiliyor. S versiyonu gövdenin önündeki ek zırh, yeni kauçuk metal paletler, geliştirilmiş 290 beygir gücündeki dizel T motor ve yeni 3 vitesli otomatik şanzımanla güçlendirildi. Ek olarak tank en son atış kontrol sistemini ve zırh delici alt kalibreli mühimmat kullanma yeteneğini aldı. Modernizasyon 42,5 ton olan savaş ağırlığında bir artışa yol açtı. 103 modelinin tüm versiyonları mükemmel manevra kabiliyeti için hidropnömatik süspansiyonlarla donatıldı. Tank 90 cm dikey bariyerleri, 2,3 metre derinliğindeki hendekleri 1,5 metre derinliğe kadar suları aşabiliyor ve kısa bir hazırlıktan sonra saatte 6 kilometre hızla yüzebiliyor. 103 modeli otomatik yükleyici 105 mm yivli topla donatılmıştı ve dakikada 15 topa kadar atış yapabilmekteydi. Bu silah teorik olarak dakikada 24 atış yapabiliyordu. Ancak pratikte bu rakama ulaşılamadı. Yine de o zamanın diğer tanklarının dakikada 10 top ateş edebilen silahlarından daha iyiydi. Ek silah olarak tanka Belçika makineli tüfeğinin İsveç versiyonu olan 7,62 mm kalibreli 3 KSP-58 makineli tüfek takıldı. Tankın S topu ön zırh plakasına sağlam bir şekilde sabitlenmesi, tanka top stabilizasyon sisteminin konulmasını imkansız hale getirdi. Hedefe nişan almak için tank, hidropnömatik süspansiyonlarını kullanarak gövdesini alçaltıp yükseltebiliyor veya yana yatırabiliyordu. Bu nedenle sürücü aynı zamanda nişancı da oluyordu.
Tabii ki 103 modeli hareket halindeyken de ateş edebiliyordu. Ancak bu durumda atışlarında isabeti tutturması pek olası değildi. Topunu yatay düzlemde hedefe doğrultmak için yaptığı gövde dönüş hızının oldukça yüksek olduğunu, araziye bağlı olarak saniyede 45 ila 90 derece arasında değişebildiğini belirtmekte fayda var. Telsiz operatörünün yeri sürücünün arkasında, tankın arkasına bakacak şekilde yerleştirilmişti. Kritik bir durumda telsiz operatörü geri hareketin kontrolünü ele alabilir ve tankı hızlı bir şekilde bombardımandan kurtarabilir. Komutanın konumuysa telsiz operatörü seviyesinde bulunuyordu. Bulunduğu alan gerekirse kontrolü ele alabilsin, hedefe nişan alabilsin ve tankı kullanabilsin diye tank kontrolleri, gözlem ve nişan alma cihazlarıyla donatılmıştı. 103 model tankı bir mürettebat tarafından aynı anda hem kontrol edilebilen hem de ateşlenebilen tek muharebe aracıdır. Tarafsız İsveç, kulesiz tankını gerçek savaşta hiç kullanmadı. Ancak çok sayıda uluslararası askeri tatbikat sırasında araç, gözlem kabiliyetini, manevra kabiliyetini, güvenilirliğini ve yüksek ateş hassasiyetini defalarca kanıtladı. Birçok kişi İsveç kulesiz tankının bazı açılardan diğer tanklara eşit ve bazen daha üstün olduğunu iddia etti. Bazı inkar edilemez avantajlarına rağmen düşük profilli tank konsepti diğer ülkeler tarafından hiçbir zaman benimsenmedi. Bunun ana sebebi tasarımının karmaşıklığı ve yüksek üretim maliyetiydi. Tank güvenilirlik açısından kendini kanıtlamış olsa da bir arıza durumunda onarımı çok uzun sürüyordu. Güç santrallerine ulaşmak için sadece topu değil, atölyede sökmesi 4 saatten fazla süren üst plakayı da çıkarmak gerekiyordu. Gaz türbininin yakıt tüketimi son derece yüksekti. 103 modeli aynı anda iki enerji santrali kullanarak maksimum hızda hareket ettiğinde menzili keskin bir şekilde düşüyordu. Tank istenileni tam anlamıyla vermiyordu. Kısa paletler nedeniyle tank santimetre kare başına 1,4 kilograma ulaşan yüksek bir zemin basıncı uyguluyordu. 103 modeli için asıl sorunlar 1970'lerde tank topu stabilizasyon sistemlerinin zirve yaptığı ve tüm ülkelerce benimsendiği zamanlar başladı. 103 modeli yeni teknolojinin gerisinde kalsa da çalışmaya başladıktan kısa bir süre sonra olağanüstü tasarımı sayesinde 1997 yılına kadar dayanmayı başardı. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenin ve kanala abone olun. Görüşmek üzere.